Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Önemli bir gelişme yaşandı. Öncelikle aslında sizlere Kırgızistan'ın Kazakistan'ı mahkemeye vereceği haberini servis edecektik. Kırgız Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı Kazakistan'da Kırgız sanatçı Vikram'a yönelik işkence uygulanmasına ilişkin ceza davası açılması için Cumhuriyet Başsavcılığına talepte bulunmuştu. Daha sonrasında burada Kırgızistan'dan Kazakistan'ı suçlayan açıklamalar yapılmıştı. An itibariyle bu haberin detaylarını aktarmamıza gerek kalmadı. Çünkü Vikram serbest bırakıldı. Kırgız müzisyen Vikram serbest bırakıldı. Bu kapsamda kendisinin bugün on Ocak'ta Kazakistan'dan Kırgızistan'a getirileceği de ifade edilmiş. Muhtemelen Kırgızistan'ın uluslararası mahkemeye gitme hamlesinden sonra Kazak makamları da ceza almamak için bu şekilde bir hamlede bulunmuş oldu. Kırgızistan'dan yapılan açıklamada işkence yasağı her devletin mutlak bir uluslararası yükümlülüğüdür açıklamasında bulunuluyor. Ayrıca bakanlığı Kazakistan polisinin, Kırgızistan konsolosluk çalışanlarının ve avukatlarının tüm tutuklu Kırgızistan vatandaşlarına erişimi sağlaması gerektiğini ifade ediyor. Adalet Bakanlığı'na göre Kırgızistan'ın Kazakistan'ı mahkemeye verecek olmasının sebebi Kazak polisinin Kırgız vatandaşlarına işkence yapması, zorla yalan konuşmaları için şiddet uygulaması şeklinde servis ediliyor. Bakalım diğer Kırgız vatandaşları için ceza davası açılacak mı yoksa Vikram'ın serbest bırakılmasından sonra nasıl gelişmeler olacak bunu göreceğiz. Fakat Kırgızistan'dan aslında tepki dolu bir hamle geldi. Normalde Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün toplantısının liderler düzeyinde yapılmasını bekliyorduk. Fakat Kırgızistan'da Sadır Japarov Kolektif Güvenlik Anlaşması Konseyi'ne katılmayacağını duyurdu. Bu kapsamda kendisinin yerine vekaleten Bakanlar Kurulu Başkanı'nın katılacağı duyuruldu. Ve bu bağlamda Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov'un da tatile çıktığı duyuruldu. on Ocak'tan itibaren kendisi kısa süreliğine izne ayrıldı. Cumhurbaşkanlığı Basın Servisi Devlet Başkanı'nın ülke ve bölgedeki durum hakkında tam bilgi almaya devam ettiğini, Bakanlar Kurulu liderliği ve diğer devlet kurumlarıyla temas halinde olduğunu da ifade ediyor. Aslında böyle bir gergin dönemde tatile çıkmak da ilginç olmuş. Yine tatile çıkmadan önce Sadır Japarov'un Kazakistan'daki trajik olaylarla ilgili olarak Kasım Cömert Tokayev'e taziyelerini ilettiği de Kırgız medyasında not düşülüyor. Bu haber bu şekildeydi. Birazdan Kazakistan'daki diğer gelişmeleri aktaracağız. Daha çok Kırgızistan haberlerini aktardık. Ama öncelikle Yunan medyasına gidiyoruz. Yunan medyası EastMed boru hattının iptal edilmesine kızmış durumda. Yunan medyasındaki haberler şu şekilde.
Şimdi Türklerin ana planı ülkemizin büyük emek ve alın teriyle özellikle Mısır ve İsrail'le vardığı tüm anlaşmaları iptal etmek, Akdeniz'de her çabamıza son vermek, bir yandan da huzursuzluk oluşturacak bir şeyler peşindeler. Türkiye'nin karşısına çıkamayan Batı gayri resmi kanallardan ülkemize baskı yapmaya, bu kez Türkiye ile yeni bir utanç verici anlaşma imzalamaya, enerji devlerinin Ege ve Akdeniz'de ticaretini yapmaya devam etmesine çalışıyor. Dönem Yunanistan için kritik ve bir başka nedenden dolayı Ukrayna, Bosna, Kazakistan, Libya'daki bölgesel savaşla ilgili olarak bunlar patlak verdiğinde Yunanistan durumu değiştirebilir cümlesi kullanılmış. Yani ülkemiz buralara olası bir müdahale ettiğinde Yunanistan fırsat kolluyor. Amerikalılar zaten bizi düşük maliyetli jeopolitik hareket olarak görüyor cümlesini kullanmışlar. Böyle bir durumda NATO çok zor durumdayken Türkiye ile Yunanistan arasındaki çatışma gerçekten de mümkündür. Ancak sahada en ufak bir şey yapamayacağı, kışkırtıldığı zaman onu durdurmak için en ufak bir şey yapmayacağı kesindir şeklinde NATO'nun Türkiye'ye müdahale etmeyeceği cümlesi kullanılmış. Bu nedenle Fransızlar ve A B D ile anlaşmamız gerekiyor. Yine A B'yi kendi çıkarları için müdahale etmeye ikna edene kadar karada, havada ve denizde Neo-Osmanlı askeri genişlemesiyle karşı karşıya kalacağız cümlesini kullanmışlar. Türkiye Doğu Akdeniz'de tartışmalı faaliyetlerini aktif olarak sürdürmekte, ancak herhangi bir bölgesel devletten herhangi bir önemli savunma eylemiyle karşı karşıya kalmamakta ve Yunan tarafı her zaman olduğu gibi yılanı delikten dışarı çekmek zorunda bırakılmaktadır şeklinde ağlamaya doyamamışlar. Yunan medyasındaki bu komik haberi de özetlemiş olduk. Diğer haberlerimize bakalım. Japonya'da ilginç bir haber var. Japonya'nın başkenti Tokyo'da Yetişkinler Günü kutlanıyor fakat yirmi yaşına ulaşan herkes bu günü kutluyor. Her yıl Ocak ayının ikinci pazartesi günü kutlanan Yetişkinler Günü dolayısıyla Japonya'dan görüntüler görmektesiniz. Kültürel kıyafet ve takılarıyla Japon yetişkin ve yetişkin adayları Tokyo'da bir araya gelirken Shibuya bölgesinde Mejina Tapınağı'nı ziyaret eden Japonlar hatıra fotoğrafı çektiriyor. Japonya'da yirmi yaşına girecek Japonlar için önem taşıyan bir gün olduğu ifade edilmiş. Resmi tatil olan gün cesaretlendirme ve yeni bir hayat safhasına girildiğine yönelik farkındalık oluşturulması amacıyla yapılıyor şeklinde saçma haber aktarılmış. Kazakistan'a geri gidiyoruz. Almatı'da dört Ocak'tan bu yana ambulans çalışanlarına on iki saldırının kaydedildiği de ifade ediliyor. Toplam beş çalışan, iki sürücü, üç sağlık görevlisi yaralandı. otuz iki ambulans hasar gördü, farları kırıldı, gövdesi kırıldı, camı kırıldı gibi gibi haber devam ediyor. Yine Almatı, Taraz ve Kızılorda'da ele geçirilen tüm idari tesislerin Kazakistan Ulusal Güvenlik Komitesi tarafından yapılan açıklamada Kazakistan'ın kontrolüne geçtiği ifade ediliyor. Bunun dışındaki haberimiz, Kazakistan'da hemen hemen tüm havalimanlarının normal şekilde çalışmaya başladığı cümlesi kullanılmış. Sadece Almatı Havalimanı'nda ve Taldikorgan Havalimanı'nın faaliyetleri askıya alınmış durumda. iki Ocak'tan beri bu havalimanları kapatılmış durumda. Kapanma derken bilindiği gibi Kırgız-Kazak sınırı da kapanmıştı. Kırgız-Kazak sınırında hangi noktalarda çalışmalarda değişiklik olduğu ifade ediliyor. Bu kapsamda detay bir haber paylaşılmış. Sadece kısıtlamalar olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin Kırgız Cumhuriyeti vatandaşları ve yabancı vatandaşlar için Kazakistan'a geçici olarak girişler kısıtlandı gibi gibi bu tarz çok sayıda madde bulunuyor. Yine kamu hizmet binalarının neredeyse tamamının Kazakistan genelinde hizmet vermeye ve çalışmaya devam ettiği de belirtiliyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, mevcut saat uygulamasının değiştirilmesi yönünde bakanlığımızın çalışması bulunmuyor şeklinde o da son iddialara ilişkin açıklamalarda bulundu. Bilindiği gibi çocuklar hava karanlıkken okula gitmek zorunda kaldığı için bu uygulama sık sık eleştiriliyor. Hürjet'in üretime başladığını da ifade edelim. Bu kapsamda TUSAŞ tesislerinden fotoğraf servis ediliyor. Umman'la ilgili bir haber aktaralım. İran Dışişleri Bakanı Abdullahian Umman'a gitti. Umman denilince aklımıza nükleer müzakereler geliyor. İran'la Amerika Birleşik Devletleri arasında ilk gizli müzakereler iki bin on ikide Umman'da yapılmıştı. Bu notu da düşelim. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.